Ormanın kenarında bulunan küçük kamp alanında iki arkadaş, Emre ve Can, ateşin etrafında oturmuş sohbet ediyorlar.
Bu hava gerçekten harika, değil mi? Ne dersin, yarın bir orman yürüyüşüne çıkalım mı?
Kesinlikle. Son zamanlarda doğayla iç içe olmaya gerçekten ihtiyacım vardı.
O zaman gidip erkenden yatalım, sabah erken kalkalım.
İyi fikir, iyi geceler Can, sabah görüşürüz.
Günaydın, bir rotamız var mı?
Günaydı, biraz araştırma yaptım ve ormanda bulunan bir göle doğru bir yürüyüş rotası buldum. Manzara inanılmaz olmalı.
Süper. Beni kesinlikle o göle götürmelisin. Bu arada, ormanda karşılaşabileceğimiz hayvanlar hakkında bir fikrin var mı?
Genellikle ormanda pek fazla hayvanla karşılaşmayız ama yine de dikkatli olmakta fayda var. Ayılar ve yılanlar gibi tehlikeli olabilecek hayvanlarla karşılaşma ihtimalimiz var. Bu yüzden dikkatli olmalıyız. Bak geldik, harika bir manzarası var değil mi?
Evet, gerçekten çok güzel.
Diğer sefere kampı buraya kuralım.
Katılıyorum sana, harika manzarası var, buraya kurmalıyız. Resmimi çeker misin Emre?
Tabii çekerim, manzaraya karşı poz ver.
Teşekkür ederim Emre.